Evet sevgili öğrenciler merhabalar, ben Profesör Doktor Ekrem Çulfa. Öğrenci Koçluğu sekiz ve dokuzuncu derslerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başlıyor muyuz? Başlıyoruz. Evet, şimdi hemen e, görüntüyü de ekranı da paylaşalım sizlerle. Öğrenci Koçluğu sekiz ve dokuzuncu ders. Harika. on numara beş yıldız. Bazılarınızın e, sayfayı okuyamıyoruz hocam, küçük kalıyor dediğinizi duyar gibiyim. Ama biz ne yapacağız? Onu sizler için ekranda bu şekilde gördüğünüz gibi büyüteceğiz, daha da büyüteceğiz. Hedefe ulaşmada tekrarın önemi nasıl yapılır? Tekrar nasıl yapılmalı? Önemi nedir? Hedefe ulaşmada tekrarın önemi nedir? Nasıl tekrar yapmalıyız? İyi toparladık ama değil mi? Nasıl olmuş? Topsakallar ufaktan başladı. Belli bir süre sonunda öğrenilen bilgiler malum unutulur. Bu da gayet doğaldır. Ancak üniversite sınavı gibi, liselere hazırlanma sınavları gibi, K P S S gibi, Ü D S gibi hazırlık aşaması uzun bir süreçte gerçekleşen sınavlarda yapılan periyodik ve bilinçli tekrarlar unutmayı minimal düzeye indirir. Araştırmalar göstermiştir ki kırk beş dakikalık çalışma sonunda yapılan beş dakikalık tekrarlar öğrenilen bilgilerin bir gün, bir günlük çalışma sonrasında yapılan on dakikalık tekrarlar öğrenilen bilgilerin bir hafta, bir hafta çalışma sonunda yapılan yirmi dakikalık tekrarlar öğrenilen bilgilerin bir ay, bir aylık çalışma sonunda yapılan sadece otuz dakikalık tekrarlar öğrenilen bilgilerin uzun süreli hafızada kalmasını sağlar. Yani frontal lobdan arka loba minderi uzun atar, tam yerleşir. Demek ki nerede beleş orada yerleş diye bir şey yok. Tekrar çok önemli. Toparlarsak kırk beş dakikalık çalışma sonunda en az beş dakika tekrar yapacağız ki o bilgi bir gün hafızamızda kalsın. Eğer bir günlük ders çalıştıysak on dakika, bak sadece artı on dakika tekrar yapacağız ki o bilgi kafamızda tamamen bir hafta kalacak. Bir haftalık çalışma sonunda yapılan yirmi dakika, biraz tekrarın dakikası da artıyor. Çünkü bir hafta çalışmışız.
Yani bir haftalık para kazandığınızı düşünün. yirmi dakikada paraları saymaya zaman ayırır gibi siz de dersleri tekrara zaman ayırın. Bir aylık çalışma içinde otuz dakikalık tekrar yapacaksınız ki hafızada kalacak. Yani nasıl ki bir esnaf kazandığı paraları toplamak, saymak, istiflemek ve kasaya yerleştirmek için yarım saat harcıyorsa siz de bir ay için yarım saatinizi harcayın. Aynı zamanda ben size şunu söyleyeyim. Bir günün sonunda öğrendiklerinizi eğer uyku öncesi yarım saat tekrar ederseniz, iki, yarın göreceğiniz konuları yirmi dakika böyle hayal eder, e, konuları şöyle göz gezdirirseniz bilgiler kafanızda kalıcı olarak yerleşir. Yukarıdaki bilgilerden de anlayacağımız gibi sistemli tekrarlar öğrenme, kavrama ve hatırlama konularında bizlere aynı maddi konulardaki birikimler gibi manevi yani bilgisel birikimler sağlayacaktır. Aman dikkat sevgili öğrenciler, sevgili öğretmenler, değerli öğrenci koçları, değerli veliler, e, bahsettiğimiz konulara çok dikkat edeceksiniz. Bununla birlikte öğrenilen bilginin hatırlanmasını kolaylaştırmak için yapacağımız pek çok şey var. Bunlardan birisi düzenli tekrar yapın. İki, gerekli gereksiz her şeyi öğrenmek yerine işinize yarayacak güzel bilgileri, öz bilgileri öğrenin. Üç, öğrenmeniz bir amaca yönelik olmalı. Dört, öğrenmeye karşı istek duyun, istek. Düşünsenize size karşınızda suratsız duran bir kişiye karşı nasıl coşuyor, nasıl dertlerinizi anlatmazsanız bilgi de size yaklaşmaz. Bilgi de kıskançtır. Bilgi de ilgi ister. Somut kavramların soyut kavramlara göre daha kolay öğrenildiğini hep hatırlayın. Öğrendiğiniz bir formülü, ilkeyi sorunları çözümünde kullanarak somutlaştırın, öğrendiğiniz bilgiyi hayata geçirin. Siz bilgi hamalı değilsiniz. Siz bilgiyi alan, bilgiye ulaşan, hafızaya yerleştiren, hatırlayan ve hayatta nerelerde kullanılacağını, hangi sınavda, nerede, nasıl e, kullanılacağını böyle şakır şakır bülbül gibi okuyan, şıkır şıkır uygulayan, hayata geçiren insanlar olacaksınız. Öğrendiğiniz konular arasında bağlantılar kurun. Birbirleriyle ilişkilendiren konular belleğe daha kolay aktarılır ve hatırlanır. Hafıza teknikleri kullanın. Hızlı okuma ve anlama teknikleri kullanın. Öğrenirken alacağınız küçük notlar hatırlamanızı kolaylaştırır. Öğrenirken alacağınız ve hareketlendireceğiniz gözünüzdeki canlandırmalar, iki kalemle yapacağınız, mesela matematikte e, Öğrendiğiniz bir teori, teorem ya da formülü e, sorular üzerinde uygularsanız böyle antrenman olarak hayata geçireceksiniz. Antrenmanlı olacaksınız. Bilgiyi ezberlemeyin, yorumlamaya çalışın. Bilgiyi kodlayın elbette ama doğru yorumuyla. Evet, şimdi sor tekniğinden bahsedeceğiz. Sor tekniği nedir? Bu adımda bir önceki sor basamağında çıkarmış olduğunuz soruların cevaplarını bulmalı, bir kağıda not almalısınız. Okumuş olduğunuz konuda ana fikirlerin, işaret kelimelerin dikkatinizi daha çok çekebilmesi için altını çizin, yanlarına küçük küçük yıldız, ünlem, wow gibi işaretler koyun. Sonuç olarak her zaman özetle kelimelerin ardından önemli bir açıklama geleceğini unutmayın. Bu adım çalıştığınız konunun içeriğine göre yaklaşık yirmi dakika sürmelidir. Oku yöntemi nedir? Bu adımda önünüzdeki metne bakmadan sor basamağında çıkardığınız sorular ve oku basamağında aldığınız notlara dayanarak konuyu sanki karşınızda sizi dinleyen birileri varmış gibi yüksek bir sesle dile getirin değerli dostlar. Evet, yüksek bir sesle dile getireceğiz. Devam ediyoruz. <clears throat> Öğrenci Koçluğu dokuzuncu dersimize hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Anlat tekniği nedir? Şöyle ekrana getireyim. Daha yüksek ve daha net olsun. Anlat tekniği de demek ki karşımızda biri varmış gibi anlatacağız. Öğrenilen bilgilerin yarısından çoğunun ilk bir saatte unutulduğunu göz önüne alırsak, anlat basamağındaki tekrar öğrenmenin kalıcı olması için büyük önem taşımaktadır. Demek ki öğrenirken bir soracağız. Bu konuda neler var, neler öğreneceğim, e, neyi bilmem gerekiyor. İkincisi böyle çok iyi kilitlenip odaklanıp konuyu okuyacağım. Üçüncüde de o öğrendiğimi sor ve oku periyodundaki öğrendiğim bilgileri de karşımda e, sınıf varmış gibi mesela bir topluluk grubu anlatır gibi, yani adeta kara cahile ya da çocuğu anlatır gibi animasyonlu, eğlenceli notlarla, amaçlarıyla hangi bilgiyi öğrendim, ne işe yarıyor, nerede nasıl kullanılacak şekilde anlatıyorum. Karşımda biri varmış gibi. Dördüncü basamağa geçiyoruz. Bu da arabadaki dördüncü vites gibi. Artık tam gaz, hedefe kilitlendik ve ilerliyoruz. Birinci vites sor, ikinci vites oku, üçüncü vites anlat. Dördüncü vites, tam gaz, turbo motor tekrar gelsin. Bu adımda önümüzdeki kitabı ve aldığınız notları kaldırıp konuyu kendi kendinize anlatmaya çalışın. Yani notlara bakmadan, yani hafızadan, burada kaldığı kadarıyla. Unutmayın ki yeterince öğrenmediğiniz bilgileri anlatmanız mümkün değildir. Salak salak konuşursunuz. Demek ki bazı eksikler vardır. Tekrar gidip eksiklerinizi bulup tekrar aynı basamakları ilerleyip ve bu sefer biraz daha nokta operasyonu yaparak eksik bilgiyi sor, oku, anlat ve tekrar yöntemiyle tekrar edin. Bu nedenle yapılan tekrarlar varsa eksiklerinizi görmek ve tamamlamak açısından da son derece önemlidir. Şu anda yüzde yüz öğrenme gerçekleşti sevgili dostlar. Tabii ki e, günlük, haftalık ve aylık denemeler ve soru çözme seanslarıyla pekiştirin. Hedefe ulaşmak için neler yapmamız gerekiyor? Bu önemli bir konu. Öncelikle olumsuz düşüncelerden uzaklaşın ya da onları hayatınızdan yolculayın, gönderin. Onları başka bir yere gidin, ben şimdi ders çalışıyorum deyin. Evet, üniversite sınavları, liseye hazırlık sınavları, D G S gibi, Ü D S gibi, işte yüksek lisansa hazırlık gibi sınavlarda kendiniz için bir olmazsa olmaz haline getirmek sınav hakkında olumsuz düşüncelere kapılmanıza neden olacaktır. Yani bu sınavı kaybedersem, işte bu sınavı geçemezsem, işte ODTÜ'ye giremezsem, ilk beş bine giremezsem dünyanın sonu olur gibi sınava büyük anlam yüklemeyin. Ama saldım çayıra Allah kayıra da demeyin tabii ki. Yani kendi çıtanızı ölçün. Diyelim ki şu anda bilgi birikiminizde ilk yüz bine giriyorsunuz. Hedefiniz bir sonraki sınavda ilk doksan bine girmek, sonra seksen bine girmek, sonra yani sürece iyi odaklayın ve iyi programlayın. Yani ilk yüz bine anca zar zor girebilen kişi ilk beş bine nasıl girsin? Hemen boyacı küpü mü? Bir çalışarak bir program, bir fizibilite, bir program yaparak bu olacak. Bir gayret, bir yol haritası çıkararak ona ulaşacaksınız. Demek ki yüksek beklentiler ve kaygı pompalayan düşünceler kendinize olan saygınızı kaybetmenize ve kendinizi yetersiz ve değersiz görmenize yol açar. Bu zulmü yapmayın kendinize. Ama potansiyeliniz varken de bir Mercedes'te gidiyorken de eşek hızında giden bir Mercedes'e, Mercedes'i de Kendi hızına ulaşabilmek için önce hızlı giden eşek, sonra at hızına, sonra traktör hızına, sonra Hacı Murat hızına, sonra Mercedes hızına ulaşacak. Yani bu vitesleri iyi ayarlayın. Birden gel bakalım sen niye ilk beş bine girmedin deyip pataküte kendinizi dövmeyin. Bunun yerine sınavı kazanmanın tek seçeneğiniz ve son şansınız olmadığını kendinize kabul ettirin. Doğru olan da budur. Geçmişteki başarısızlıklarınızı değil, başarılarınızdan ders almış halinizi ve gerçekten başarmış durumlarınızı, kupayı kadar kaldırmış, madalyayı kaldırmış hallerinizi görün arkadaşlar. Evet, hemen bir madalya alayım. Buyurun, bir madalya isteyelim arkadaşlarımdan. Evet, madalya geldi. Birini aldık. Görüyorsunuz arkadaşlar, madalya. Ne diyor? Yılın yaşam koçu. Evet. Yılın öğrenci koçu. Şöyle getirelim. Yılın öğrenci koçu. Oley be! Teşekkür ederim. Başarısızlıklarımıza hayıflanmak yerine nedenlerini bulmaya çalışın. Aynı nedenlerin yeni başarısızlıklara yol açmasına izin vermeyin. Aynı delikten aynı şekilde ısırılıp durmayın. Bu ne bir insana, ne bir Müslümana, ne bir Türk vatandaşına yakışmaz. Sınav başarılarınıza kişilik değerinizi eş görmeyin. Unutmayın ki sınavlarda uygulanan kişilik testleri değil, bilgi ve başarı getirebilecek e, bilgi ve başarı testleridir. Sınavlar ciddi bir hazırlık gerektiren, zaman zaman stresle beraberinde getirebilecek bir süreçtir. Yeterince stres, yeterince kaygı, yeterince öfke, yeterince anksiyete iyi gelir. Sizi pompalar, size hedefe kitler, size azim pompalar. Ama fazla kaygı ya da fazla rahatlık sizi dibe çeker. Aman dikkat. Bazen enerjinizin tüken, tükendiğini hissedersiniz. Burada ne yapacağız? Evet. Çoğumuzun bazen yorulduğumuz, böyle tükenmişlik sendromuna, yok pazartesi sendromuna girdiğimiz gibi durumlar olabilir. Böyle durumlarda asla paniğe kapılmayın. Çünkü panik sadece öğrenmenizi engeller. Kendinize bu tür endişelerin sadece zaman kaybı olduğunu tekrarlayın ve ders çalışmaya devam edin. Kendinizi o arenadan, o toz duman arasından çekip alın. Peki bunu açtık diyelim. O zaman başarılı olmak için başka neler yapacağız? Bir, amaç belirleyeceğiz.
Yani amacı olmayan gemi nereye gitsin? Amacı olmayan öğrenci nereyi kazansın? Başarı için öğrencinin hayattan ne beklediğini, amacının ne olduğunu bilmesi gerekir. Başarılı olmanın tek ve mutlak ölçüsü iyi bir üniversiteye girmek, herkesin gıpta ettiği bir mesleğe sahip olmak değildir. İnsan yetenekli olduğu çok değişik alanlarda, severek yapabileceği çeşitli işlerde ve mesleklerde kendini ortaya koyabilmişse, yaşamdan zevk alan birisi ise başarılı olmuş demektir. Demek ki başarılı olmanın pek çok yol ve yöntemi var. Bana göre meslek seçti, e, testleri, yani hangi mesleklere e, yaparsa mutlu olacağı, ikincisi e, hayalleri, idealleri neler, bunları böyle bir ortalama e, düşünme ve değerlendirme testleriyle, meslek seçim testleriyle, iki hayattan ne istediğini iyi planlarsa, üçüncüsü de e, bilgi becerisi ve yeterliliği hangi durumdaysa bunlar dördü beşi birleşerek bir uzman kariyer koçu, yaşam koçu ve öğrenci koçu, hatta mümkünse bunların hepsini taşıyan bir de sınav koçluğu bilen bir uzmandan yardım alınırsa kişi, yani öğrenci çok güzel bir karar alacaktır arkadaşlar. Bu arada bir e, öğrencimiz öğrenci koçluğu almak için bizi aradı. Az sonra onu kendisine ulaşacağız. Siz de aramayı unutmayın. Hayatta en büyük amaç mutlu olmaktır. Her şey bunun uğruna yapılmaktadır. Ancak herkesin mutlu olmak için kullandığı araçlar farklıdır. Sizler üniversite sınavlarına hazırlanırken, L G S sınavlarına veya herhangi bir sınava hazırlanırken sizi mutlu edecek, severek yapabileceğiniz bir mesleği elde etmeye çalışıyorsunuz. Yolunuz açık, yola çıkın. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Bu dersimiz öğrenci koçluğu dersinin sekiz ve dokuzuncu dersleriydi. onuncu derste görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.